Hey, mantıklı olsun abi.
Ben öldüm bu arada. İmdat.
Sana.
Yakala.
Ya Allah. Attım bombamı.
Ultim hazır.
Tamam ya.
İmdat.
Spike B'de düştü.
Seni bulacağım.
Bir düşman kaldı.
Ege buraya bir şey atmanız lazım. Ben şuradan bir silah almam lazım.
Hemen bir şey yapıyorum. Tamam.
Yalnız Ege o kadar güzel vurdun ki.
Kabus yüzümüze gülmeye başladı.
Selamun aleyküm.
Ultim hazır. Biri işaretlendi.
Bu kadar skin'i nereden buldun?
Baturay'ın düzenlemiş olduğu çekilişten.
Hangi çekiliş bu?
Bundan önceki çekilişten. Sonraki çekiliş ne zaman abi?
Evet arkadaşlar, bir sonraki çekilişimiz bundan yaklaşık ayın 8'inde, yani 08.07.2023 tarihinde düzenlemiş olduğumuz bir çekiliş var. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken Discord adresimize kayıt olmak ve kanalımıza abone olmak. Sadece abonelere özel bir çekiliş olacak. Çekilişimizin 3 kazananı olacak. İlk kazananı 5500 VP kazanıyor. İkincisi 1450 VP. Üçüncümüz 1450 VP. Yani 2 ve 3. Teselli bir ödül kazanıyor. Kimse üzülmesin. Bol bol kazanan belirleyeceğiz. Ve videomuza geçelim mi artık?
Geçelim.
Allah razı olsun baba. Burada tıkanacaksın diye çok korktum. Yani evet demeyeceğim zannettim. <laughs> Bu sahneyi alıyorum ben. Oldu.
Kabus yüzümüze gülmeye başladı. Herkesin bir korkusu var.
Main'imi alıyorum ben de.
Senin main'in o ise. Deliler.
Abi kitlemeye...
Kabus yüzümüze gülmeye başladı.
Arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın.
Orada.
Açıklamalarda detaylar anlatılacak. İnşallah. Unutmazsam.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ama katılım şartları dediğim için kanala abone olacaksın. Videoya da bir like atarsan sevinirim.
Neredesin?
Ne güzel attım değil mi?
Abi o neydi?
İşte
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
bana atıyor ipne.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Alın size.
Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış. Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Amin. Amin.
Abi mümkünse öndeki arabayı kaybetmeyelim.
Kabus yüzümüze gülmeye başladı.
Aldım abi.
Kör oldum.
Ben de kör oldum. Tamam.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Oyala oyala. Çık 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 çık. Yarısını çözdük mü?
Ay ya. Çözdü abi yarısını.
Öldü öldü öldü. Kaç. Bitch.
Ya lan benim Reyna oldu ya?
Hadi bir daha.
Aa, Reyna değil miydin sen?
Değilim ben.
Ben sana info veriyorum.
Şengüller Otomotiv. Kaskoda bir numara. Gelin kaskonuzu yenileyelim. Üstelik bir yılda ücretsiz.
Baturay abi. Bak ne buldum.
Ne buldun? Neredesin?
Neredesin? Buradayım.
O ne am? Buna para mı veriyorlar gerçekten?
Şey, Kilise. Kilise.
Hadi hadi hadi.
Bazuka falan mı atıyor? Ne atıyor?
Atla.
Çık şuradan.
Bana geri geldi.
Geri bas.
Yok.
Abi gelmeyecek oyuna öyle deme bir daha.
Geri bas.
Baturay abi.
Alamadım.
Aldın ya.
Seni bulacağım.
Gelin gelin camları alsın. Gelin şu an.
Bir düşman kaldı.
Güle güle.
Es Spike bizim base'de.
Ne görecekler ki?
Alırım. Evet.
Spike'ı kur.
Abi Spike base'de.
Nerede ama?
Spike yürür ya, ayakları var onun.
Spike base'de.
Ha adamı bulamayacaksınız lan. Base'e gidin bari amına.
Spike'ı kur.
Abi bu arada patlayacağız ha.
Sen ölüsün.
Bulamazsan. Abi.
Son 30 saniye.
Amına.
Keşke kaçsaydım.
Ve ben bulurum, merak etme.
Öyle diye Şerif'i beğendim.
Kabus yüzümüze gülmeye başladı.
Sen chat'i görüyor musun abi?
Evet. <laughs>
<laughs>
Seni bulacağım.
Ne görecek?
Üçü işaretlendi.
Oh.
Ha?
Karanlık çöküyor.
Kaç.
Biri işaretlendi.
Nereye? <laughs>
Daha da çıkma. 3'ü içeriden dedi ya, dedim sıçtık amına.
Av başladı.
Abi ulti niye salladın o zaman?
Kaçmak için.
Gireydik.
Şurada. Orada.
Spike ben de Allah'tan bu sefer.
Spike'ı kur.
Adios muchos muchos ariskos.
Ortaya kuracağım.
Gittiler. Spike yerinde. Şurada.
Gel link.
Abi burada adam. Aa. Bitten geldi. Sola geldi.
Sildim.
Bitti.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Bir düşman kaldı.
Ha, saklandı.
Biri daha var.
Şimdi kafana girdi mi?
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Kabus yüzümüze gülmeye başladı.
Tamam.
Doğru mu yetiştiniz lan? Ana.
Kolaydı.
Saldıranlar kazandı.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Aa, nasıl oldu lan?
Kabus yüzümüze gülmeye başladı.
Yo, izlemiyorum seni şu an.
İzleme.
Dolduruyorum.
Şu an seni izlemiyoruz Ege.
Bir düşman kaldı.
Kesinlikle izlemiyoruz şu an.
Spike A'da.
Arkan olabilir bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ya. Hepsine vurmuşum ama.
Oyuncak tabanca.
Kabus yüzümüze gülmeye başladı.
Lollipop.
Oğlum bunun teteğinde diken var ha. Göster bakayım.
Ver bakayım abi.
Ya dur kal öyle.
Görün mü?
Vallahi diken var. Allah çarpsın diken var.
Abi biz telepati gücüyle atıyoruz mermileri.
Telepati gibi.
Telepati.
Kabus yüzümüze gülmeye başladı.
Ben öldüm bu arada.
Mantıklı olsun abi.
İmdat.
Sana.
Yakala.
Ya Allah. Attım bombayı.
Ultim hazır.
Tamam ya.
İmdat.
Spike B'de düştü.
Seni bulacağım.
Bir düşman kaldı.
Ege buraya bir şey atmanız lazım. Ben şuradan bir silah almam lazım.
Hemen bir şey yapıyorum.
Tertemiz.
Tamam.
Yalnız Ege o kadar güzel vurdun ki.
Kabus yüzümüze gülmeye başladı.